DEM Parti'nin İmralı heyetinden Sırrı Süreyya Önder katıldığı bir yayında terörsüz Türkiye sürecine ilişkin açıklamalarda bulundu. M H P lideri Devlet Bahçeli ile İmralı çıkışı sonrasında aralarında geçen diyaloğda barışı görelim ondan sonra Allah emanetini alsın dedim. Olur mu efendim, daha barış halayı çekeceğiz dedi sözleriyle aktardı. Önder Bahçeli ile Selahattin Demirtaş'ın telefon görüşmesini de anlattı.
Barışı görelim, ondan sonra Allah emanetini alsın dedim. Olur mu efendim, daha barış halayı çekeceğiz dedi. Bu diyalog Devlet Bahçeli ile DEM Partili Sırrı Süreyya Önder arasında yirmi iki Ekim iki bin yirmi dörtte M H P liderinin grup konuşmasında Öcalan'ın tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşsun, terörün bittiğini, örgütün lağvedildiğini ilan etsin çıkışının ardından gerçekleşti. DEM heyeti yirmi yedi Şubat'ta İmralı'ya üçüncü ziyaretini gerçekleştirdi. Terörsüz Türkiye hedefi yolunda kritik bir dönemeç aşıldı.
Devlet ve toplumla bütünleşme için kongrenizi toplayın ve karar alın. Tüm gruplar silah bırakmalı ve P K K kendini feshetmelidir.
İmralı heyetinde yer alan DEM Partili Sırrı Süreyya Önder, Habertürk yayınında terörsüz Türkiye sürecine ilişkin açıklamalar yaptı. Önder, M H P lideri Bahçeli'nin yirmi iki Ekim'de partisinin grubundaki İmralı çıkışını ilk haber alışını anlattı. Önder Şenyaşar ailesinin barış yemeğini organize etmek için Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Bekir Bozdağ ve Abdülhamit Gül'le Ahmet Türk ve kendisinin toplantı halinde oldukları sırada haber geldiğini söyledi. Efendim Sayın Bahçeli konuşma yapmış dediler, tutanakları geldi, okuduk. Sarsıcı bir konuşmaydı, defalarca okuduk. Videosunu seyrettim, onun üzerine o toplantı akamete uğradı. Odama oturduk, İlk defa asistan arkadaşım aradı, Sayın Bahçeli'nin makamından arıyorlar, görüşmek istiyor diye. Diyafonu aldım, Ahmet abi de dinliyordu. Sağlığımı sordu, ben de onun sağlığını sordum. Barışı görelim, ondan sonra Allah emanetini alsın dedim. Olur mu efendim, daha barış halayı çekeceğiz, kendinize kondurmayın dedi. Çiviyi arşa alaya çaktınız, henüz değerlendirmeye boyumuz yetmiyor dedim. Önder, Devlet Bahçeli'nin eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı telefonla aramasının ayrıntılarını da açıkladı. Önder, Başak Demirtaş'ın ciddi bir rahatsızlık sonucu ameliyatına karar verildiğini, eşi Selahattin Demirtaş'ın da yanında olmak için Adalet Bakanlığı'na başvurduğunu anlattı. Ben ve Pervin Hanım sürecin hızlanması için devreye girdik. Sayın Cumhurbaşkanı'na arz edildi, duyarlılık gösterdi dedi. Önder, Başak Demirtaş'ın ameliyatının başarılı geçtiğini, eşinin de başında sabaha kadar beklediğini ifade etti. O esnada Sayın Bahçeli beni aradı. Sayın Demirtaş'ın eşinin yanına getirildiğini duymuş. Daha önce kendisi ameliyat olduğunda Sayın Demirtaş ona bir geçmiş olsun mesajı benim üzerimden iletmişti. Hem kendi geçmiş olsun hem de Selahattin Başkan'ın dileklerini kendisine iletmiştik. Çok mutlu oldu, çok teşekkür etti. Duyunca aradı.
Çok içten bir kısa sohbet geçti. Şifa diledi Sayın Bahçeli. Benim telefonumu diyafona aldık. Başak Hanım'a şifalar diledi. Selahattin Bey'e bir ihtiyaç olup olmadığını sorma asaletini gösterdi. Tıbben ve hastane benzeri bir şey. İnşallah iyi günler, güzel günler gelsin, sağlığınıza dikkat edin dedi. Selahattin Bey de aynı şeyleri diledi. Önder katıldığı yayında M H P lideri Bahçeli için siyasi yaşamda gördüğüm haza en zarif insanlardan birisidir ifadesini kullandı.